Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bakın bu küpü yapacağım, zeka küpünü. Aslında benim kare vardı ama o parçalandı döndürürken onu Seda teyzemle yarın yapacağız. Onu da videosu gelmesi istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Şimdi bunu yapacağız. Benim ilk başladığım buydu, zeka küpü. Bu arada Bade var yanımda, arkadaşım. Salak.
Merhaba.
Merhaba. Onda YouTube kanalı var bu arada.
Evet, Bade Aslan'ı takip edin.
Tehdit ediyor bizi.
Şu an ona video çekiyorum.
Hadi. Ben videomu devam edeyim. Hemen şimdi başlayalım arkadaşlar. Bu arada 1000 görüntüleme olmuşuz. Epey takipçim artmış. 2 tane. Epey büyüyoruz.
Ailemiz.
<laughs> Şu an hızlı bir sürede yapmak istiyorum. Ama biraz zor olacak bu herhalde. Bir dakika olmuş şu anda. Ha, nerede bu? Hayda, ters duruyor. Bir dakika, aklıma çok güzel bir fikir geldi. Şimdi bunu buraya koyacağım. Aa, yaptım arkadaşlar. Gerçekten yaptım bakın. Gördüğünüz gibi yaptım bakın. Gerçekten çok güzel oldu, yaptım. Evet. Eğer bunun da küplü bir şekli gelmesi istiyorsanız kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Ve daha çok lütfen like gelsin. Gerçekten 1000 görüntüleme olmuşuz ya. Gerçekten epey oldu. Hadi bakalım.